Sınırsız Oyuncular kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda sizlerle Euro Truck Simulator 2'de Scania illegal tır modunu, aynı zamanda Promods oyun haritasını tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi Promods'un yeni sürümü çıktı ve ne yazık ki daha düşük seviyede olan bilgisayarlar kaldırmıyor. Çünkü aşırı fazla yeni nasıl diyeyim, çizimler, yeni şehirler geldi ve bu sayede bilgisayarımız biraz zorlanıyor. Şimdi şunu yanlışlıkla koydum. Bakın ne kadar büyük bir harita. Hani neredeyse Euro Truck Simulator 2'nin içinde gelen kadar ekstra bir tane daha geliyor. Yani iki katına çıkmış gibi oluyor. Şöyle bu kadarla bitmiyor. Burada bir tane ada, aynı zamanda İzlanda haritası var arkadaşlar. Ben bunu simülasyontürk.com, ay simülasyon nokta, aynen simülasyontürk.com adresinde buldum bu modu ve hemen indirdim. Kurulumu çok kolay değil arkadaşlar. Hani direkt böyle işte dosyaları mod dosyanıza atmıyorsunuz. İşte biraz zor. İşte 7-Zip'le falan modu çıkarmanız lazım falan, biraz zor bir iş. Hani sorunuz varsa onu da yaparım. Her neyse, şimdi aynı zamanda Scania illegal tır modum var. 1300 beygir arkadaşlar. Hemen şeyde de göstereyim. Galeride. Nerede? Şu. Arkadaşlar böyle 110.000 euro arkadaşlar. Şöyle bence çok güzel duruyor. Sade duruyor. Böyle motor seçenekleriniz de bayağı fazla yani. 1, 2, 3 tane. Ve ayrıca bunları da kullanabiliyorsunuz. Sonra şanzıman standart. İçte bir tane bakın kamera açımız böyle. Bayağı güzel bu. Aynı zamanda buradan kafamızı da sarkıttırabiliyoruz ama burada yapamıyoruz. Şurada bir silah var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bu da diğer türlü. Bu çok güzel duruyor. Buradaki turuncular falan bayağı güzel duruyor. Oo, bu renk bayağı güzelmiş ya. Bu iki renk bayağı güzelmiş. Sonra buraya normal ışıkları koyabiliyoruz. Buraya sadece Mirage koyabiliyoruz. Buraya da sadece Sting ve standardı var. Burada hani ekstra bir şey yok arkadaşlar bu tır için. Ama zaten de çok yüksek bir boyutu da yok modun. O yüzden normal ve gayet stabil çalışıyor arkadaşlar. Bendeki 1300 beygirlik arkadaşlar. Ve şuradaki runner'lar çok güzel duruyor. Şu rengi tutturdum, bayağı güzel oldu. Şimdi bir tane yük alacağım. Kısa bir yük, kısa bir iş yapalım. Aynı zamanda haritayı da görmüş oluruz arkadaşlar. Bu değil. Şurada ağaç kabuğu taşıyacağız. Hem olduğumuz şehirde şu an.
Şu an neredeyiz bakayım. Şu an Gävle diye bir şehirdeyiz arkadaşlar. Şimdi alalım yükümüzü. 1300 beygir arkadaşlar, mükemmel bir süratte gidiyor. Bayağı hızlı yani. Hani yük taşıdığınızda da hiç böyle zorlanmıyor. Dur kalk, dur kalklar falan bayağı hızlı. Zaten altınızda böyle bir tır olduğundan pek de trafik kurallarına uyamıyorsunuz. Hep hız istiyorsunuz. Ben de fark ettiyseniz bayağı hızlı gittim orada. Pek kırmızı ışıkları da falan önem vermedim. Ama yükü taşırken daha önem vermeye çalışacağım. Burada 7000 euro. Tamam. 170 kilometre ve buradan da Finlandiya'ya geçiş yapacağız. Tamam. Alıyorum işi. Hemen dosyayı yükleyelim. Özellikle kaza yapmamaya çalışacağım. Biraz ters geldi ama. Tamam. Yükümüzü aldık. Ne yazık ki direksiyonum yok arkadaşlar. İşte Mayıs'ta almayı planlıyorum çünkü TEOG var. Hani TEOG zamanı oyun oynuyorum da direksiyon alırsam ciddi derecede daha fazla oynayacağım için. Bir de American Truck Simulator falan çıkıyor. İşte alırsam baya fazla oynarım diye almıyorum. Mayıs'ta alacağım. Çünkü biliyorsunuz Nisan sonu bitiyor TEOG falan. Driving Force GT almak istiyorum. Bir de kulaklığım da bozuldu arkadaşlar. Razer Kraken'de bozuldu. Şimdi o yüzden Asus'un kendi kulaklıklarıyla sesimi duyuruyorum sizlere. Ve o yüzden biraz sesim kötü geliyor olabilir. Normal. Neyse. Kurallara uyacağız dedik ama çok uyamıyorum.
Şimdi Promods yeni sürümü, eskisini bir kere kullandım. Sonra bilgisayar crash etmişti. O yüzden çıkarmıştım. Yani bu sürüm mükemmel. 2.0 bu. Çok güzel arkadaşlar. Hani gerçek stok haritadan bayağı daha güzel. Eklemeler falan ve yeni şehirler mükemmel olmuş. Özellikle İzlanda Simülasyon Türk'te gördüğüm kadarıyla çok tavsiye ediliyor. Buzlu yollar falan var. Etraf karlı falan. Çok tavsiye ediliyor. Ben de bu yükü bıraktıktan sonra başka bir videoda İzlanda haritasını tamamıyla gezeceğim. Arkamda 15 ton yük olmasına rağmen bakın ne kadar rahatlıkla gidebiliyor. 160. Ya ama o kadar da hızlı gitmek istemiyorum çünkü yani aslında tam gaz basıyorum da hani devrilme olasılığı var. Şimdi otoban diye böyle gidiyorum. Çoğu arabadan da daha hızlı gidiyor zaten. Sıfır yanaştım ama fren yaptı mı? Biraz açayım arayı. Hadi. Aynen. Hay. Aha. Vallahi kurtardım. Aha, kurtuldum. Ben orada kesin gittim diye düşündüm. Hani orada sağa dönüş falan var. <laughs> Orada sağa dönüş falan var. Hani orada bir yere çarpacağım falan diye düşündüm. Nasıl kurtuldum ben bile anlamadım yani.
Şöyle biraz yavaşlayayım da haritayı daha iyi görelim. Hani böyle zevkini çıkaralım. Sabitledim. 108 kilometreye hızı sabitledim. Hatta birazcık daha yavaşlatacağım. Emniyet şeridine sıkıştık ya. Ha yaptığımız hareketlere bak ya. Tünel bile farklı yani. Çok güzel ya. Gerçekten Euro Truck'a böyle ayrı bir zevk katmış. Daha böyle oynama hevesiniz oluyor. Sıkılmıyorsunuz. Çünkü o kadar map büyük ki daha keşfetme isteğiniz oluyor. Buradan gemiye bineceğiz. Ve bizi Finlandiya'ya götürecek. Şu gemi girişi bile farklı yani. Bayağı uzun ve güzel yollar yapmışlar. Tam olarak 1 GB 49 MB map. Her şey toplamıyla o kadar da büyük de değil. Ve böyle map'in tamamıyla şeyi de değişiyor böyle. Krokis de değişiyor. Pardon, buradan değil. Böyle göstereyim. Böyle rengi beyaz falan oluyor. Ama bakın böyle beyaz oluyor arkası, arka planda. Buradan göstereyim. Buradan da göstereyim. Bakın böyle krokisi değişiyor. Arka taraf beyaz oluyor falan. Bir FPS düşüşü oldu. Ben de anlamadım dedim ama geçti. Yine oldu.
Tamam. Buradan bir rota seçelim. Stockholm'den Turku denilen bir Finlandiya şehrine gideceğiz. Turku böyle Finlandiya'danmış. <clears throat> Tamam. Şöyle taktım vitese. D yani ikinci vitesten falan da başlamıyor. Direkt 5. vites onun birinci vitesi gibi görüyor. Çünkü beygir yüksek olduğundan hani her seferinde vites değiştirmek yerine direkt 5'ten başlatıyor. Daha zaten kolay hızlanabiliyor. Evet, buradan da 2 kilometrelik bir yolumuz var. Kısa hemen. Burada bitecek. Sonra bir o Turku denilen yeri bir gezdirip videoyu bitiririm arkadaşlar. Bayağı güzel bir şehire benziyor arkadaşlar. Turku'da kurallara uyuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası tam böyle tipik bir Avrupa şehrine benziyor böyle. Hani Euro Truck'ın içinde gelen stok harita böyle her şehir birbirinin aynısı sayılır yani. Her üç şehrin birisi birbirinin aynısı. Yollar falan da aynı. Ama bunda yolların her şehrin ayrı, şehrin içi de farklı arkadaşlar. Bu bence en cezbedici özelliklerinden biri. Şimdi geldik. Nerede park edeceğimiz yer? Buraya. Hadi park edeceğim bu sefer. Bayağı kötü girdik.
Ha, şimdi park edeceğiz. Tamam. Mükemmel. Tamam. Şöyle. Ben de uzun yolu alalım. Son olarak bir Turku'daki soru işaretlerine bakıp kısa bir şehir turu atıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi şuradaki soru işaretine gidiyorum. Galeri mi var? İşçi bulma kurumu mu var acaba? İşçi bulma kurumu var herhalde. Aynen. Tamam. Buradan sola bakalım. Burada yine araba tamir etme yeri var. Servis var daha doğrusu. Neyse, boşuna beklemeyelim. Şöyle burada yine bir yükçü var. Sonra burada bir soru işareti daha var. Burada büyük ihtimal galeri var. Volvo galerisi var arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.